Bu cinayetler ilk değil. Biz bu cinayetleri, bu hikayeleri, bu filmleri çok gördük, çok seyrettik. Ama bize biat edeceksiniz diyenlere karşı, bizim önümüzde diz çökeceksiniz diyenlere karşı asla ve asla onurumuzdan taviz vermedik. Asla ve asla diz çökmedik, boyun eğmedik. Bundan sonra da diz çökmeyeceğiz. Bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz. Çok organizeli, çok planlı, kesinlikle katliam yapmak üzere buraya gelindiğini biliyoruz. Arkasında azmettirici, emir verici, eline silah verenin de kim olduklarını biliyoruz. Çünkü biz bu oyunlara yabancı değiliz. Yıllardır söylüyoruz, yıllardır haykırıyoruz. Bu ülkede işlenen bütün cinayetler planlıdır, organizelidir. Ve bugün bunlara bir tanesi daha eklendi. Bu daha iyi günleriniz diyen Sayın Cumhurbaşkanı, size sesleniyorum. Bu daha iyi günleriniz derken siz bu günleri mi kastediyordunuz? Yüreğimizin yandığını ama başımızın dik olduğunu herkesin bilmesini isteriz.